Mis gibi havasıyla, doğasıyla, verimli topraklarıyla meşhur plakası 73 Şırnak Silopi'deyim canlarım. Gel gel anne. Hayırlı olsun.
Ne vardı, ne vardı, ne vardı?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Adınız ne?
Ömer.
Ömerciğim hayırlı uğurlu olsun. Biz Silopi'ye çekime geldik, düğününe denk geldik.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Davetli değiliz ama davetsiz misafiriz. Kabul buyurursanız bu akşam düğüne de geleceğiz inşallah.
Baş tacısınız.
Gelinimiz nereden? Adı ne?
Buradan Meryem.
Akraba mısınız?
Akraba.
Yaşınız kaç?
25.
25. Ne iş yapıyorsun Ömer?
İnşaatçıyım.
İnşaatçısın. Peki biz şimdi burada ne yapacağız?
Evet.
Kızı aldınız. Ben ona da yetişemedim.
Evet.
Şimdi ne yapacağız? Kapıyı mı açacağız?
Kapıyı açacağız.
Buradaki amcalar kim? Bu abi kim?
Amcam.
Amca.
Evet.
Peki bu amca kim?
Baba.
Ha baba. Oo, kayınpeder. Bravo. <laughs> Bravo. Kayınvalide nerede? Eşin nerede eşin?
Eşim düğünde, düğünde oynuyor.
Ha o düğünde. Şimdi biz burada niye durduk?
Burada şimdi adet ürf adet budur.
Hı hı.
Burada durduğu zaman evin önünde gelini orada indirip tekrar orada, evet gelin yok, evet damadın evi.
Burası gelinin evi mi? Ha bura damadın evi.
Evet damadın evi.
Damadın evinde duruyoruz amca.
Evet durdu.
Sonra?
Sonra damat geliyor. Gelini indirip böyle yavaş yavaş çekinip yapıp düğün tarafına gidiyor.
Şimdi gelini kim indirecek? Ha damat indirecek.
Kendi indirecek. Damat indir.
Geline bir hediye var mı?
Damat var tabi.
Ne hazırladınız?
Bunlar şimdi çeyrek altın mı, yarım altın mı?
Gelin ne isteyecek bilmiyoruz ki.
Şimdi ne isteyerse odur.
Tabii herhalde.
Belki bir dana isteyecek, haberimiz yok. Ne isterse odur.
<laughs> Anne geldi mi?
Annem burada.
Gel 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 gel.
Türkçe bilmiyor.
Olsun olsun gel.
Var var.
Müstakbel kayınvalide gel gel. Gel gel gel. Gel oğlunun yanına, kocanın yanına. Nasılsın aşkım? Hayırlı olsun. <laughs> Gel bir öpeyim. Oh. Oh. Canım. Hayırlı olsun öpücüğüm. Anne, gelinini severek mi aldın?
Evet.
Akraba mı?
Evet. Akraba akraba.
Ha akraba. Oğlundan memnun musun?
Evet.
Kocandan memnun musun? <laughs> Ay bugün mutlu gününüz valla.
Evet.
Evet, evet.
Peki burada kapıyı şimdi kim açacak?
Damat açacak.
Tamam. Tamam.
Yol verin.
Şimdi hazır mıyız? Damat kapıyı açacak. Ben gelinin yanına gidiyorum. Bakalım gelin ne isteyecek?
Tamam mı? Dur. Altın geldi.
Evet.
Dur. Sen kimsin abi?
Ben yok.
Ha?
O damadın iki tane zaten damadın yanında duruyorlar.
Dayısıdır, dayıdır.
Bunlar Evet, evet.
Sadıç mı? He, sadıçların dayıların mı?
Ha, evet.
He, kayınpeder adın ne babacığım?
Cihat.
Cihat amca. Şimdi bu altını Ömer kim verdi sana? Ablacığım bu altını kim taktı sana?
Bu hediyedir.
Ha bu hediye.
Evet, hediyedir.
Siz de bilmiyorsunuz.
Evet.
Şimdi geline çeyrek mi vereceğiz?
Çeyrek vereceğiz.
Ya dana isterse?
Dana istersen mecburen dana vereceğiz.
Verecek misin? Hazır mısınız? Şimdi geline soralım. Yeter abi. Dur dur bir dakika. Ne istiyorsun?
Küçük altın istiyorum o olsun.
Tamam. Anlaştık.
İkna ettin dayı. Ah sen yok mu? O zaman çeyrek altını. Hadi tak, tak çeyrek altını. Evet gelin çeyrek altınını aldı. Artık eğlence zamanı. Haydi hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Testimiz de kırıldı Meryemciğim. Mutlu musun?
Mutluyum tabii.
Her şey yolunda mı? Ah canlarım benim. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Sağ ol, teşekkürler.
Gelini damadı köpüğe boğdular. Aa, yapma yeter yeter. Damadın saçı her şey bozuldu vallahi. Damat bu olacak şey mi? Sana eziyet ediyorlar. Ha? Olacak şey mi ablacığım?
Olacak şey değil.
Vallahi kabul etmiyoruz ha.
Ben de kabul etmiyorum.
Ama bu damat oluyorsan yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Tabii ki.
Değil mi? Hadi o zaman.
Abla kele bu kele na
Gele bu gele nare tire hazoma zole bu gele nare bu hazoma zole bu gele nare zabe jete.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.